Merhabalar. yedi yirmi dört formları İstanbul'da nasıl gönderilmekte? Bu konuda sizlere bilgi vereceğim. Sol taraftaki menüde yedi yirmi dört formları diye bir başlığımız var. İhbara gittiniz, e, işlemi yaptınız ve e, buraya form göndereceksiniz. Tüketim noktası ya da bağlantı nesnesiyle aratma yapabiliyorsunuz. İhbar genelde tüketim noktası üzerine açılıyor. Tüketim noktasını yazıp direkt e, Enter'a bastığınız zaman açılan sayfada e, o e, ihbara ait bilgileri görmektesiniz. Gaz açma, gaz kapama sebebi e, ocakta arıza şeklinde gözükmekte. E, adresi burada e, ve işlem tarihi burada gözükmekte. Form gönder dediğiniz takdirde e, açılan sayfada da e, direkt formu doldurmaya başlıyorsunuz. Bir ihbara gitmeden önce telefonla müşteriden ihbarın e, tüketim noktasını alabilirseniz ihbara gitmeden de arıza sebebini buradan görüntüleyip o şekilde ihbara gidebilirsiniz. Açılan sayfada e, burada firma bilgileriniz otomatik olarak dolmakta. E, yetkili mühendis bilgileriniz otomatik dolmakta. Eğer birden fazla mühendisiniz varsa seçme işlemi yapmaktasınız. Sayaçtan geçen gaz basıncını siz seçiyorsunuz yirmi bir ya da üç yüz milibar olarak. Adres, gaz kapama sebebi burada gözükmekte. Siz orada hangi işlemi yaptığınızı seçmek için buraya tıklayarak buradaki sebeplerden herhangi birini seçmeniz gerekiyor. Ya da seçmeden de e, şöyle de yapabilirsiniz. Hiçbir sebep seçmeden direkt yapılan işlemlerde kaçak e, giderildi ya da e, o maddeler arasında bulamadığınız, yaptığınız bir işlemi buraya yazabilirsiniz buradan seçmeden de. Ama e, mutlaka madde varsa buradan seçmeniz gerekiyor. Kombi flex'i değiştirildi. Madde numarası burada gözükür. Üstüne tıkladığınızda hangilerinin seçildiğini buradan görebilirsiniz. Yapılan işlemlerdir bunlar. Diğer yapılan işlemlerde de açıklama yazabiliyorsunuz. Aşağı gelecek olursak cihazlar e, mutlaka işlemelisiniz. Yoğuşmalı, hermetik bir adet kombi var diyoruz e, yerinde. Bir adet de ocak var diyoruz. Ya da diğer bir cihaz ya da şofben, soba varsa onları dolduruyoruz. Dosya seç diyerek e, bilgisayarımıza kayıtlı e, formu e, e, yerine bırakılan, e, adrese bırakılan gaz kesme formunu seçip e, buraya ekliyoruz. Bunu mutlaka eklememiz gerekmekte. En altta elektronik imza ve mobil imza seçeneğimiz var. Doldurmayı bitirdik çünkü formu. Mobil imzayı seçerseniz e, imza operatörünü ve e, telefon numarasını girmeniz gerekiyor. Operatör olarak Vodafone'da şu an e, dijital imzada, e, mobil imzada sıkıntı olduğu için Vodafone burada gözükmüyor. E, Türk Telekom Avea olarak gözükmekte ve Turkcell var. E, mobil imza kullanırsanız bunları kullanabiliyorsunuz. Ama elektronik imza mevcut projeleri e, bilgisayara takılan imzadan göndereceksiniz. Elektronik imzayı seçiyoruz. Gönder dediğiniz takdirde açılan sayfada e, imza bilginizi isteyecektir. İmzanızı e, Bu şekilde seçip imza şifrenizi girerek işlemi yapabilirsiniz. Eğer imzanızı görmüyorsa bilin ki e, imzanızda bir sıkıntı vardır ya da e, ilk kurulum yapılmamıştır. Bu durumda e, bizim destek hattımıza e, sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz kırk bir sıfır bir sıfır üçe başvurarak imzanızı bir defaya mahsus kurdurduğunuzda bundan sonraki işlemlerde herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bununla ilgili olarak e, Biznet diye bir kurulum var. Google Chrome'da bu işlemi yapmanız gerekmekte. Google Chrome'da bu formu doldurup göndermeniz gerekmekte. Orada da bir imza kurulumumuz var, Biznet diye. Onunla ilgili bu uyarı alırsanız kurulumu kendiniz de yapabilirsiniz. Ya da e, bize başvurarak, destek hattımıza başvurarak kurulum işlemini gerçekleştirebilirsiniz.